Kaleci konusuna gelelim. İzleyicilerimiz de soruyorlar. Şimdi Günay'la e, tabii Günay görev aldı Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesinde. Lucas Chevalier'i kadrosuna kattı Paris Saint-Germain. Bu e, transferden sonra da Donnarumma ismi e, daha da <clears throat> gündeme geldi. Her ne kadar oranın yerel basını e, bu transfer ihtimalini düşük olarak haberlerine taşısa da Donnarumma ismi bu transfer haberiyle birlikte daha da şu an yukarıya çıktı ama Ederson'u da kadrosuna katmak istediğini biliyoruz Galatasaray'ın. Dün Günay da Günay Güvenç de bir açıklama yaptı. Dedi ki e, hepimiz elimizden gelenin en iyisini ortaya koymak zorundayız. Evet, aramıza büyük bir ihtimalle bir kaleci katılacak ama biz verilen her görevi en iyi şekilde yerine getirmeliyiz ifadesini kullandı. Ee, tabii Osimhen Icardi dengesine göre yönetilmesi daha kolay bir alan olacak orası ama sonuçta üç kulvarda da mücadele verecek Galatasaray.
Evet.
Şampiyonlar Ligi, Lig ve Türkiye Kupası. E, oradaki tüm sorumluluğun da zaten tek bir isme yüklenmesini de doğru bulmuyorum ben de şahsen. E, Yann Sommer de gündemde ama şu an şu üçlü arasında en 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 gündemde olan isim Ederson fakat. Sana döneceğim Ömer. Bir istihbarat var mı kaleci konusuyla ilgili? Çünkü Osimhen transferinin açıklanmasını bekliyorduk. Diğer bölgeler için de bazı isimler hakkında net konuşabilmek için.
Evet.
İstihbarat noktasında seni biraz zorlamak istiyorum şu an.
Aslında şöyle, e, bu üç isim de Galatasaray'ın gündeminde olan isimlerdi ama Donnarumma biraz daha gerçek dışı, e, en zor ihtimalli olan transfer. E, Paris Saint-Germain'in tabii ki Galatasaray'ın özellikle kulübünde sorun yaşadığı, e, ayrılma ihtimali olan isimlere gittiğini biliyoruz ama Donnarumma'yı kadronuza katmak çok zor bir transfer işi olur. O da son güne kalabilir belki. Son gün alabilse Galatasaray alabilir ama Yann Sommer ismiyle ilgili de Galatasaray istediği an aslında oyuncu kadrosuna katabilirdi. Ama tabii ki burada farklı dengeleri gözetiyor Galatasaray. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde çok da hata yapmak istemiyor. Burada en önemli isim her zaman konuştuğumuz gibi Ederson'du.
Hı hı.
Galatasaray oyuncuyla anlaşma sağladı. Birçok isim devreye girdi ve Galatasaray'ın olmazsa olmazı Ederson denildiği için kulüp bu oyuncunun demek ki Galatasaray için imkansız, yani olmazsa olmaz bir transfer olduğunu görünce yirmi milyon eurodan kapıyı açtı. Galatasaray oyuncuyla anlaştı. Oyuncuya sekiz maç zaten Şampiyonlar Ligi'nde bir söz verildi. E, oyuncu gelmeyi kabul etti. Maaş konusunda anlaşıldı. Ama City kulübü tarafından istenen bonservis Galatasaray'ın ödeyebileceği seviyede değil. Net bir bakış açısı bu. Osimhen'den dolayı bütün transferler gecikti. Galatasaray çünkü Osimhen transferine o kadar odaklandığı için ne kaleci, ne stoper transferi, ne on numara transferi.
Ve bir ciddi bütçe planlaması gerekiyordu oraya zaten.
Evet.
yetmiş beş milyon euro ödenen bonservis. Ardından oyuncunun maaşı, primler, evet kırkı da peşin.
Ve kırk milyonu peşin verildi. Yani burada Ederson'la ilgili Galatasaray yönetiminin aslında isteği net. Eğer ki
Yalnız Ömer, e, son basın toplantısında, yani Antep'teki to- toplantıda e, Okan Hoca dedi ki, kaleci soruldu.
Hı hı.
Galatasaray'ın kalesini uzun süre koruyacak.
Evet. O yüzden Yann Sommer değil abi.
Ama o yüzden Donnarumma esasında.
Ama çok zor transfer ya. Çok büyük bonservisler.
Yann Sommer olsa mesela daha geçiş dönemini,
Yani ama şey aldı bugün mesela
Ne?
daha geçiş dönemini.
ee, Chevalier. Lille kalecisini aldı bugün P S G.
Evet, Lucas Chevalier.
Evet, az önce söylemiştim ben de.
Şöyle abi, Ederson'a bile bu kadar bonservis istenirken şimdi şöyle Donnarumma'nın belki eğer diyelim ki sorun yaş...
Yani şuradaki profilde Okan Hoca'nın söylediğine bir tek Donnarumma uyuyor.
Evet. Ama Ederson da geldiği zaman beş altı sene koruyabilir. Yani otuz bir yaşında otuz altı yaşına kadar oynatabilirsiniz.
Doğru.
Galatasaray'ın şöyle bir düşüncesi var. Tabii ki Donnarumma ismi çok uçuk bir isim değil ama çok zor bir isim bana göre. Diyelim ki son gün...
Yaşım daha da arttı. Neden Şövalye ismi işte Lille'in kalecisiyle ilgileniyor Paris
Evet.
Ha ben şey, şey merak ettim.
Saint-Germain.
Nefis bir sezon geçirdi ya.
Kadroda kattı gerçi de.
Niye bıraktı ki P S G?
Sorun, sorun yaşadığı için abi aslında bir sorunlar oldu içeride. Aynı Osimhen'de olduğu gibi Galatasaray bunu fırsatı çevirmeyi düşünüyordu. Bir yoklama yaptı ama birçok kulüp aslında Donnarumma ile zaten ilgilenecek. Ama Galatasaray'ın bu süreçteki isteği...
Yani P S G'nin üstünü çizmesi enteresan yani.
Evet. Ama şöyle abi, zaten büyük kulüpler yani Mbappe'nin üstünü çizen bir kulüp Donnarumma'nın mı üstünü çizemeyecek?
Abi Mbappe şeysiz gitti.
Evet. Yani, yani mesela örnek veriyorum.
Üstünü çizmediler ama Mbappe kendi gitti.
E, Napoli kulübü yani Napoli kulübü Osimhen'in üstünü bile çizebilirdi.
Tutmak için bir çabadan bahsediyorsun ya da belki de sen.
Hiçbir şekilde taviz vermedi. yetmiş beş milyon euro. Belki oyuncu sözleşmesi bitene kadar takımda kadro dışı kalıp sonra para kazandırmadan da gidebilirdi ama Avrupa'daki kulüpler bunu çok önemsemiyorlar. Yani kulübün üzerinde tutmuyorlar oyuncuları. O yüzden Donnarumma'nın belki birçok talibi vardır. Ama neden Galatasaray konusundaki kısım tabii ki yönetimin işi. Ama Galatasaray yönetimin bu süreçte Ederson'la ilgili City kulübüne yeni bir teklif yapma düşüncesi var. Ee, başka adaylar var tabii ki ama çok yüksek bonservislerden dolayı Galatasaray çok yaklaşamıyor. O yüzden Ederson'la ilgili süreç tekrar bir sıcak olabilir ama Donnarumma ile ilgili e, Gürcan abinin dediği şey çok doğru. Uzun vadede aldığınız zaman
Bizden önce nokta transfer programı vardı. Çağatay da orada dedi Ederson şu an ilk öncelik gibi duruyor diye ama işte Paris Saint-Germain'in e, Lucas Chevalier'i kadrosuna katmasıyla birlikte tekrar o iddialar e, sıcaklaştı.
evet. Bir ihtimal olabilir, evet. Aldığınızda on yılınızı kurtarmış oluyorsunuz direkt.
Ya Yann Sommer biraz daha Galatasaray eğer bir kaleci konusunda geçiş dönemi düşünüyorsa orası için önemli bir isim.
Şampiyonlar Ligi'nin için bir sene kullanırdı.
Ama e, Okan Hoca'nın da Gürcan Bilgiç'in yakaladığı o ifadelerden bizim anladığımız uzun süreli
Evet.
Hayır şey dedi. Yani Muslera geldi on üç on dört sene kaldı burada dedi. Yine onun gibi
Hedefi evet.
onun gibi derken gelip <laughs> on üç on üç sene değil mi, ben onu anlıyorum o sözden. Uzun süre kalıp şimdi baktığın zaman otuz altı yaşındaki oyuncu değil bu ifadenin karşılığı.
Evet.
Ya otuz bir yaşındaki de değil. Ot- Otomatikman yirmi altı yaşındaki oyuncuya geliyor.
Yani bu oyuncuyu aldığınız zaman ama abi şimdi atanız ve tutanınız iyi olacak diyorlar ya. Tutanınız çok iyi olacak, atanınız çok iyi. Ya belki Şampiyonlar Ligi'nde size çok önemli bir başarı getirebilir.
Ama işte o atanları nasıl kullanacak? Okan Hoca da geride e, nasıl, hangi isimler eksilecek, takım kurgusu nasıl değişecek?
Ya bence bunu ne kadar düşünürsek düşünelim Galatasaray'ın birinci forveti artık Osimhen.
Tabii.
Yani Icardi tabii ki Icardi Galatasaray için çok önemli bir figür. İki yıl şampiyonlukta çok büyük kozu var. Ama hangi çerçeveden bakarsak bakalım bonservisini de masaya yatırdığımızda birinci forvet Osimhen. Bence Icardi de bunun farkındadır.
Evet.
Ama o denge nasıl olacak tabii ki onu ben de merak ediyorum.
Biraz işin sosyal medya boyutuna değinmek istiyorum. Ederson Leroy Sané'nin Gaziantep Futbol Kulübü maçı sonrası yaptığı paylaşımı beğeniyor.
Evet.
Şimdi bunlar da transfer döneminde iddiaları gerçekten ateşleyen şeyler. Haksız mıyım Gürcan?
Bir de taraftar bunu asla kaçırmıyor.
Haksız. Tabii ki haksızsın.
<laughs>
Çünkü sen sosyal medyayı kullanmayı çok sevmiyorsun.
Yok yani yani sevmiyorum doğru. Orada biraz şeyim ne derler?
Hiçbir attığımı repost etmiyorsun Gürcan Bilgiç.
Rot, rot, röntgenci mi derler? Ben bakıyorum sadece.
Sadece bakıyor.
<laughs> Ee, şey
Stalk yapıyorsun sen.
Ya bu haber değeri taşır gibi servis ediliyor diyeyim aslında sana.
ama City'den takım arkadaşı değil mi onlar?
Ya ama yine de o beğeni kısmı bir transfer dönemi gündeme gelince
Hayır, Leroy Sané Ederson'unkini beğense City'ye mi gidecek oluyor yani?
ya hayır tabii.
Ee,
Ama şimdi gündemde ya abi işte sosyal medya taraftarlar bunu hareketlendiriyor.
Gündemde olunca bunu e, hareketlendirmelerini anlayamıyorum.
e, hayır bir bak başka hangi oyuncular var? Mesela Bayern'den var mı?
Vardır evet.
<laughs> Şeyden var mı?
Vardır. Tabii canım çok futbolcu beğenmiştir.
Hayır şimdi Ederson konusu sıcak bir konu.
Şimdi herkes Ederson takip ediyor ya.
Evet evet.
Orada Ederson beğendi görünüyor.
Sıcak bir konu. Hatta şunu da söyleyeyim yani Fenerbahçe'nin de ciddi ilgisi var Ederson'a.
Evet.
Yoksa evet City
Doğru.
Ya, yani e, o, o konuda e, bilmiyorum nasıl bir e, bilek güreşi var.
dönemi tabii ki.
Livakovic'in gitmesi lazım ama.
Tam e, şey yapamıyorum da yani ama e, şunun altını çizelim. E, bizim takımlarımızın Avrupa'da başarılı oldukları dönemde milli takım da dahil hep kaleci performansı var. İşte Fenerbahçe e, çeyrek final oynadı Şampiyonlar Ligi'nde Volkan Demirel. Milli takım Dünya Kupası'na gitti. Avrupa Şampiyonası Rüştü Reçber, Volkan Demirel. Galatasaray UEFA Kupası Taffarel. E, Muslera'ya kısmet olmadı.
Ama çok şampiyonluk yaşadı.
<laughs> Avrupa'da şey ama e, o nedenle Avrupa'da eğer bir yere gideceğim diyorsan ben bir Türk takımı olarak kaleci performansına ihtiyacım var yani. Ciddi ihtiyacım var. Çünkü orada oynadığın takımlar orada oyna, orada oynadığın takımlar Türkiye'deki gibi de abi geliyorlar kalenin önüne.
Bir de şimdi on dört sezon Muslera'dan bahsediyoruz.
Altı pasa kadar geliyor adamlar. Türkiye'de getirtmiyorsun.
Yani Türkiye'de ya da getirsen bile atsa bile bir at yesen üç tane atıyorsun yani. Ama Avrupa'ya çıktığın zaman olmuyor yani. Orada ciddi kaleci performansı. Yani belki Günay hepsini geçecek. Onu da bilmiyoruz.
Ben yarışa hazırım dedi zaten yaptığı açıklamada.
Yani yani belki Günay, Günay'ın performansı hepsini geçecek yani.
Hatta yeri geldiğinde Günay'ın açıklamalarını verelim mi arkadaşlar? Eğer hemen hazırda varsa Günay Güvenç de açıklamalarda bulundu. Ee, Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesi sonrası bir dinleyelim Günay'ın açıklamalarını, sonra buradayız.
Ya sağ olsunlar, her oynadığım maçta beni desteklediler. Ben de tabii ki elimden geleni her zaman yapmaya çalıştım. Bazen iyi, bazen kötü. Ama ben burada olduğum sürece bilsinler ki ben her zaman her şeyimi vereceğim. Bunda hiç şüphe duymasınlar. Desteğini eksik etmesinler her zamanki gibi. Takıma da, bana da, hocamıza da. Birlik, beraberlik yine bizim motomuz olsun bu sezon için. Oyuncularımızı koruyalım, destek çıkalım ve başarılı bir sezon geçirelim inşallah. Zorlu bir sezon olacak hepimiz için. Üç kulvarda mücadele edeceğiz. Kadro derinliğimiz gayet iyi. Daha aramıza katılmayan oyuncular oldu. Onları bekliyoruz, onları hazırlamaya çalışıyoruz. Yeni futbolcuları adapte etmek istiyoruz. Ee, Leroy geldi, çok değerli futbolcu. Daha ilk başlangıç, onun için burada ona destek olmaya çalışıyoruz. Ee, dediğim gibi zor bir sezon olacak ama taraftar her zaman bize inansın. Ee, önemli olan Galatasaray. Biz de sahada elimizden geleni yapacağız. Onlar da zaman, her zamanki gibi bize destek olacaklar. Ee, inşallah yolun sonu e, başarılı olur bizim için. Burada Galatasaray'ın menfaati önemli. Galatasaray'ın başarısı önemli. Aramıza büyük ihtimalle bir kaleci katılacak. Ee, ama burada her zaman e, Galatasaray e, kulübü öne çıkacak. E, oyuncular değil. E, kim gelirse gelsin. E, ben varım, Cankat var. E, altyapımızdan yetişen e, büyük bir değer. Yeni kaleci de gelirse onu burada en iyi şekilde karşılayacağız. Ama oynamak için her zaman elimden geleni yapacağım. E, oynamak istiyorum. Bunu hep belirtmiştim. E, ama dediğim gibi burada Galatasaray menfaati önemli. E, başarı için ne gerekiyorsa zaten hocamız e, karar verecek. E, kim oynarsa oynasın destek çıkacağız. Bu sadece kaleci pozisyonunda değil, diğer pozisyonlarımızda da büyük bir rekabet olacak. O yüzden e, burada herkes profesyonel bir şekilde işini yapacak. E, bu armayı e, iyi bir şekilde temsil edeceğiz. Elimizde e, bu var. Bunu da yapmak zorundayız. E, Galatasaray'ın başarısı için. Burada denk gelmişken e, Muslera, Nando, e, Fernando Muslera buradan çok çok selamlar. Onu e, takım olarak, cami olarak çok seviyoruz. Aramızdan e, gitti. Ama e, Ee, çok büyük izler bırakarak gitti. Burada on dört sene boyunca belli bir çıtaya ulaştı. Artık taraftarın beklentisi de o çıtada olduğu için arkadan gelenler için de o kadar zor aslında. Çünkü çıtayı bayağı yükseğe taşıdı. Ee, ben elimden geleni yapıyorum. Soyunma odamızda e, Nando ve Mertens'in eksikliği de var. Bunu doldurmaya çalışıyoruz. Zaten e, futbolun dinamikleri değişiyor. Bugün gidecek oyuncular olabilir. E, onların yerlerini doldurmamız lazım. Bazı futbolcular daha çok inisiyatif alması lazım, sorumluluk alması lazım. E, bunu da yapmaya çalışıyoruz. Gayet de başarılıyız e, şu ana kadar. İyi de lige başladık. E, ama dediğim gibi biz oyuncu grubu olarak daha çok sorumluluk alacağız. Çünkü yerleri çok zor, zor dolacak. İki futbolcumuz ayrıldı aramızdan.
Evet, Günay Güvenç'in açıklamalarını bir kez daha hatırladık. Tabii e, burada armamız için e, savaşıyoruz. Kim gelirse de elimizden geleni yapacağız ifadelerini kullandı. Onu en iyi şekilde karşılayacağız dedi. Muslera'ya da hatta selamlarını, sevgilerini ilettim.
Evet.
Dönelim <laughs> size Ömer.
Yani e, az önce dinlerken Güven şey e, Gürcan abi de söyledi. E, çok gerçekten e, karakterli bir isim, lider özellikli, e, kaptan özellikli bir isim. Gerçekten camiye çok güzel bir şekilde sahipleniyor. Ama e, bu karakterinden kaynaklı Gürcan abiyle onu konuşuyorduk. O yüzden e, bence Galatasaray'ın kalesini en iyi şekilde koruyacaktır. Yeni isim geldiği zaman da bence ona en iyi, çok kucak açacak olan isim de Günay olacaktır. E, burada belki o isimle beraber çekişmeli bir süreci olacaktır ama Galatasaray'ın yeni gelen kaleciden sonra ihtiyacı olduğu her anda bence Günay o kaleyi korumaya hazır. Bence bu çok güzel bir özgüven. Şöyle düşünün, çok iyi bir yedeğiniz var ama ilk on biri kullanabileceğiniz bir yedeğiniz var. Belki Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray bir kaleci yapmak istiyor ama belki Şampiyonlar Ligi'nde Günay da zaman zaman forma şansı bulabilir.
Bu da bir şans elbette.
Günay için yaşının tabii ki geçtiği senelerdeyiz. Onun da performansı için bu son seneler çok önemli. O da bence üstüne düşen görevi yapacaktır ama en önemlisi burada camiye bu şekilde sahiplenmesi e, birçok kaleciye de birçok genç isme de örnek olacaktır.
Gürcan Bilgiç.
Abi bir de yani büyük takım kalecilerinin şanssızlığı yani maç maç boyunca ya üç kere top geliyor ya dört kere geliyor.
Aynen.
Ve o say- sayıda da kaleyi sıfırda tutacaksın değil mi? Clean sheet.
Evet.
Yani e, Altay sırf o yüzden gitti Fenerbahçe'den. Altay da çok iyi kaleciydi. Altay Bayındır. Ama gelen ilk top gol oldu. <laughs> Adam karşı karşıya. Önde oynuyor takım. Bir atıyorlardı arkaya. Adam karşı karşıya. Yani e, taraf taraftar taktı ona o şeyden. Şeyin öbür tarafı Ömer'in de dediği gibi ben e, Günay'ın hem geçen sezon hem eşlerinin röportajlarını takip ettim. Mesela e, sırf e, Orada değil. Yani problemi olan yabancının evinde. Ondan sonra şey mesela Fenerbahçe'nin Aykut Hoca dönemi tap yaptığı dönemde mesela Bekir İrtegün'ün odası diye bir şey vardı. Bütün problemler orada çözülürdü.
Bekir'in.
Kamp sırasında. Bekir'in odasında. Galatasaray'da e, mesela bence Muslera çok önemli bir faktördü. Özellikle yabancı oyuncuların üstünde. Sıkıntılar, problemler, işte kalbi kırılanlar, ne, ne bileyim.
Tamamen o camiadan biri olmuştu.
Tabii orada e, oradaki dengeyi ya da hocayla olan ilişkileri falan Muslera e, yönetiyordu. Şimdi e, muhtemelen <clears throat> Günay'ın rolü de oraya doğru gidiyor.
Evet.
Bilmiyorum, herhalde yabancı dil de var. Yabancılarla da kendisi belirtti yani. Onlarla ilgilen, onlarla ilgileniyorum diye.
Yabancı dili var galiba, evet.
Şey, e, yani orada bir boşluk olacak. Muslera gitti, Mertens gitti. Yani iki tane çok önemli so- soyunma odası,
Çok önemli figür gitti.
Lider karakterdeki iki oyuncu.
soyunma odası fi, fi, figürü gitti ve hakikaten boşluğun dolması lazım.